Ne iş yapıyorsunuz Sibel Hanım?
Ev hanımıyım.
Oo, desenize temizlik konusunda ustasınız.
Aynen. Dört tane çocuk annesiyim.
Maşallah dördü de kız mı çocuklarınızın?
Aynen.
Oy maşallah. İsimleri ne?
Sinem, Buse, Hacer, bir de Elif İkram.
Kız bari bir takım yapsaydın onları isimlen şöyle.
Sinem'i uydurdum da.
Bir dördü bir yerde.
Sinem'i uydurdum da gerisi gelmedi. <laughs>
<laughs> Sinem, Sibel, ne bileyim ya da Nebile, Sebile, Habire.
Aynen. Tamam işte Sinem Sibel. Ben Sibel. O Sinem.
Anası Sibel, kızı şey, anası Sibel, kızı Sinem, öbürlerini takım edememişsin.
Ha. <laughs> Sinem. Yok onlar gelmedi.
Pekala, bir kızınız da Didem olabilir aslında.
Bilmiyorum ki işte olmaz.
He. Sinem, Didem, bu da Kıdem. Ne? Ya Çiğdem de olabilir.
Çiğdem olabilirdi. Dört numarada Sondem olabilirdi Kadir.
Son. <laughs> Tamam mı? Son mu daha?
Son son.
Bir şey diyeceğim, o dördünü sen oğlan olsun diye mi denedin yoksa?
Aa, ayıp Kadir, sana ne?
Hani ne bileyim çok çocuk olsun diye istedi belki de.
Kadir Bey yok ya, biz çocuk seviyoruz. Eşim de çok seviyor. Şimdi düşünüyoruz kara kara. Bu büyüdüğünde biz kimi seveceğiz? Torun seveceğiz artık.
Allah canını. Kızı sevmek için çocuk mu yapılır?
Aynen biz öyle yaptık.
<laughs> En büyük fobilerim arasında sevmek için çocuk.
Vallahi.
Hobi hobi.
Ha, en büyük hobilerim arasında sevmek için çocuk yapıyorum.
Komik geliyor mu?
Tamam, torun seversin, merak etme.
Aynen. on beş yaşında kızım olduğu için biraz
En küçüğü kaç yaşında?
on aylık.
En küçüğü on aylık mı?
Evet.
Aa, sütteki çocuğunuzu bırakıp mı geldiniz buralara Sibel Hanım?
Çocuğun sütünü koymuş da gelmiş.
Yani ona göre davranın bak. <laughs>
Emzikli kadın.
Tecrübeli bir anne olarak bir çocuğu olduğu halde hiçbir iş yapamayanlara ne diyorsunuz?
O beceriksiz.
<laughs>
Ne kadar da açık sözlüsünüz Sibel Hanım. Gelin de biraz sohbet edelim şurada.
Sibel gel bu koltuğa otur gel.
Durdurdum sürenizi.
Dinlen, hem süren durdu. Şimdi bizim bir tane komşumuz var, tamam mı?
Evet.
Bir komşusunun yakını aslında.
Bir komşumuzun ahbabı.
Evet.
Ondan sonra laf aramızda kalsın, dedikoduyu sevmem mübarek gün.
Hı hı.
Bir tane oğlu var. Yani bir kırtık oğlu var.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra hali vakti de yerinde yani. Her elin her şeyi uzatabiliyor, şükür imkanı var.
Tamam.
Koca ev, bir, kız, bir kadın bir de oğlu evin içindeler.
Tamam.
Ama kadın daha cama çıkıp bir bağırmadığı kalıyor ki imdat ölüyorum.
İzliyorum. <laughs> Evet.
Hangisini izliyorsun?
Sizin katta olan değil mi?
Ha yok o değil, o parka salıyor o iş hali, o sabah sekizde bir atıyor parka, akşama kadar parkta o.
<laughs>
Bu bizim başka bir tane ahbap.
Evet. Belki erkek olduğu için hani yaramazlığına.
Bak ama oğlan şey, eline vida ver, tornavidayla söküyor. Önüne oyuncak döktün mü oynuyor. Ama anası sanki her gün etini dişliyorlarmış gibi şikayet ediyor.
Ya. Aa.
Sen dört taneyle nasıl baş ediyorsun? Bir tavsiye ver.
Vallahi ediyorum, ediyorum yani.
Yemek de yapmıyor.
Kız.
Bak diyor ki çocukla uğraştım, yemek de yapamam ben diyor.
Ee, birisi de öyle e, Şey hani yap, yemek yapmayı falan hani uğraşmazmış. Sonradan ev, kocası eve geldiğinde hemen çocuğa bir sıkarmış. Ağlasın, ay şu çocuk durmadı ki yemek yapıyor. <laughs>
<laughs> Bu da acaba onlardan mı biz mi bilmiyoruz.
Yemek yapayım diye kocası da artık bir şey diyemiyor. Tek çocuğa baksın da lazım diye yemek de istemiyorum.
Peki sen dört taneyle hem yemek yapıyorsun, hem çamaşır yıkıyorsun, hem temizlik yapıyorsun, hem de çocuklarla ilgileniyorsun.
Aynen aynen.
Nasıl yetişiyorsun?
Evet, bir de yarışmaya katılıyorum.
Bir de bak kadına bak ya. <laughs> İşte dadaş kadını görüyor musunuz?
Aynen.
Vallahi dadaş kadınları bir başka Kadir.
<laughs> Yemek akşama göre sulu, pilav, lor dolması, yani su böreği.
Ya her şey yapıyorum. Mantısı da, su böreği de.
E peki sen mantı yaparken o çocukları kim zapt ediyor?
Ya ben çocuklarım sakin.
O zaman bunların geninde var demek ki.
Aynen sakin, öyle hani böyle bir yerlere dolaşmazlar yani.
He, bununki biraz yaramaz.
Aynen.
Babasına benziyor bu.
<laughs> Olabilir.
Hiç yer görmüyor. Beş dakika oturmuyor.
Olabilir.
Anası da ondan. Ben de diyorum ki onun da eline bir hamur ver.
Hı hı.
Oğlan orada kenarda ovalasın. Sen kalk yemeğini yap. Yemeğin adı başına dört patates bir soğan doğru at ocağın.
Bir de makarna.
He doğru. <laughs>
Çocuk bırakmıyor, paçamdan ayrılmıyor diyormuş.
Öyle diyormuş. Sanırsın Ezo gelin. Anam da anam diye ağlıyor.
<laughs> Yok yok, beceriksizliğindendir.
Kız yalan. Ben görüyorum uşak evin içinde gezi. Beceriksizliğinde.
Aynen. Şimdi evi de pistir.
Aa öyle.
<laughs> Kesin.
Eve de gündelikçi geliyor. Söyletme beni.
Aa, işte ondan ya, onların kıymeti var. Bizim kıymetimiz mi var?
Ele bak benim hep bir lafım vardır.
Aynen.
Söylüyorum, kendini yırtan da bir, yan gelip yatan da bir.
Aynen. Onlar daha kıymetli oluyor.
Bak çöl, çölün kızı nasıl kıyım?
Bak.
Kıymetli.
Tabii tabii.
Uuu, hele bir tane evlilik yıl dönümünün tarihi geçsin. Bir saat geçsin.
Ya, bizimki hiç hatırlamaz bile. <laughs>
Garibim. Garibin yüzü ne zaman güldü ki abi?
Hiç hiç.
Sen dört uşakla küldür küldür iş yap, mantı aç.
Ya bir de kıymet yok. Aynen. Yok yok.
Kıymetin de yok.
Bir de acaba soğan buna kattın mı? Soğan yemiyorum ben.
He, oo, bir de öyle soğan yemeyen adam var.
Hmm. Aynen. Ona ayrı soğansız.
Oo, bir de iki çeşit soğan da soğansız.
Bizde ayrı. Her zaman eşim <laughs> önemlidir.
Yani alacaksanız dadaş kızı alın. İki çeşit hem.
Bu arada kırk sekiz dakikanız geçti.
Ya bir saat geçti.
Neler yaptığınızı anlatır mısınız Sibel Hanım?
<laughs> Neresi bitti?
Ya dolapların o üst taraflar bitti. Aşağı indim. Şu tek dolap kaldı. Orayı da çıkayım hemen temizleyeyim.
Tamam, buzdolabım var ondan sonra.
Aynen.
Ben şimdi bu camı, burayı süpürdüm, yerleri çeri çöpe attım. Şimdi bu cama girdim. Camdan peçeye geçeceğim. Sen de ondan sonra oradan çık hemen dolaba gir.
Tamam.
Bana sorarsanız mutfaktan iki saatte çıkarsanız şahane olur Sibel Hanım. Zaten mutfağınız da gayet küçük.
Ya zaten camıdır, şeydir. Hani onlar dersin ki hani cam belli değil ama sonuçta yağ var.
Çok yağ var, evet.
Evet.
Aha, yağ var.
Neyse ki salon hafif. Yani mutfakta yağ kalırsa derler ki salonun da hafifti.
Aynen şu burası. Şuraları şuraları nasıl çıkartacağız Kadir Bey?
Mutfakta niye yağ bıraktın?
Halledersiniz.
Allah kutumana bir şey.
Ya öyle mi?
Ee.
Ben hiç böyle ev görmedim hiç hayatımda.
Kadın hiç böyle küfleyen mi gördü? O iş derttir. Kutumana bir şeyler hemen alıyorsun.
He, tamam.
Evet.
Sürenizi başlattım.
Tamam hemen.
Haydi o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.